Söyleyeyim lazımsa birincisi bin beş yüz.
Hı hı.
Bu da şey, aynen. Aynen.
Aynen.
İlk düşüyor sonra toparlıyor. Sonra sabit değil.
Aynen o zaman şeyden daha iyi. Max Extra'dan daha iyi.
O zaman elektronik ayarlıyor.
Şeyden daha iyi gibi duruyor. Evet, Max Extra'dan.
Kontrollü. Max Extra'dan daha sabit en azından.
Ama bu elli bin öyle bir şey var değil mi?
Bin ama bastırınca altı yüze kadar düşüyor bak. yedi yüz altı yüz arasında düşüyor. Yani Max Extra gibi en azından de, sürekli dalgalanmıyor. Bir yerde sabit kalıyor. Düşük de olsa sabit kalıyor. Tamam şey var da mesela şu. Ha bu da şey. Ben yeni aldım. Mesela bir üst kademeyi aldım ya. Bayılıyor ama bak neymiş?
O ne abi?
Alfa Tool. Aynısı ya baksana birebir aynısı.
Aynı ya. Her şeyle aynı yani.
Hmm.
Devir ayarları bile aynı.
Hı, bunu yapmayacağım.
Aynısı aynı. Güzel ya. Fena değil yani ufak. Bence küçük makineler içinde valla Max Extra'dan daha güzel her zaman daha iyi.
Abi çabuk yandı. Çaktırma.
Ya böyle boya da hani şey, B M W'nin boyası biraz sert ya.
Sen çocuğa bakarak ha.
Yani bayılan bir makinayla çizik alması <laughs> yemez yani. Çünkü şey, çizik alma için
Makitayla bile bastırmadan alamıyor.
işte çizik alma için baskı uygulaman gerekiyor. Baskı uyguladığın zaman da dönmeyince makine ne anlamı kalıyor ki yani.
Bayılıyor.
Neyse herkes makine alacak diye de bir şey yok yani. <laughs> Aynen.
Olan abilerden kiralarız değil mi? Günlüğe.